Şu an aklınıza gelen herhangi bir şey var mı? Söylemek istediğiniz, dile getirmek istediğiniz, halka duyurmak istediğiniz?
Vallahi halka duymak istediğim Covid hastalığı var. Covid hastalığı yani böyle bütün insanların böyle sokakta dolaşmasını pek istemiyorum yani yanlış buluyorum.
Yani işlerimiz gayet güzel. Daha ne isteyelim? Yani pandemiden sonra 17 günlük kapanmadan sonra işlerimiz güzel bir şekilde açılmaya başladı. Umarım daha da iyi olacak. Ne kadar işlerimiz iyi olursa herkes için her şey iyi olur. Hatta pandemi sürecinde de hastalığa da yakalanmamaya çalışıyoruz. Aşımızı da oluyoruz. Daha doğrusu hatta babama da bugün tekrar bir aşı randevusu aldım.
Çok şey söylemek istiyorum. Ben Samsun'da yaşıyoruz ama şu anda şu caddeye bakar mısınız efendim? Şu caddeye kaldırımları araba park edemiyoruz. Şuraya araba geliyor. İki arabalık yerimiz var. Müşterimiz gelemiyor. Biz mağdur oluyoruz. Bunlar yetkililerden bir cevap bekliyorum yani. Yani duyarlı olsunlar. Biz onları seviyoruz. Onlar da bizi böyle kollasınlar yani. Biz onu istiyoruz. Yani şurada esnafımız sıkıntı yaşıyor. Biz sıkıntı yaşıyoruz. Yani adam döner alacak, araba park yeri yok. İki arabalık park yeri var burada şu an.
Yani herkesi Samsun'a davet ediyorum yani. Çok güzel bir yer. Yani ama herkes aşı olsun yani diyorum. Maskeden bıktık yani. Ha. O yüzden herkes maskelerini taksın, sosyal mesafeye uysun.
Bu Covid'in tamamen ortadan kalkmasını ve insanların birbirleriyle sosyal ilişkisinin yerine gelmesini istiyorum. İnsanlar birbirleriyle iyi geçinsin.
Samsun'un gündemini hızlı ve an be an canlı yayınlarla sizlerle buluşturuyoruz. Haber unsuru taşıdığını düşündüğünüz video ve fotoğrafları bize WhatsApp ihbar hattımızdan ulaştırabilirsiniz. Samsun Canlı Haber TV WhatsApp ihbar hattı devrede. 0555 020 02 22.